Selamünaleyküm ağalar.
Vehbi Koç ve başarıya giden yol. Bir zamanlar, Türkiye'nin güzel ve hareketli şehirlerinden biri olan Ankara'da, genç ve hırslı bir adam olan Vehbi Koç yaşardı. Vehbi, bin dokuz yüz bir yılında Ankara'nın Çoraklık semtinde doğmuştu. Küçük yaşlarından itibaren iş dünyasına ilgi duyan Vehbi, ailesinin geçimini sağlamak için çalışmaya başladığında henüz bir çocuktu. Vehbi'nin babası Koçzade Hacı Efendi, küçük bir bakkal dükkanı işletiyordu. Vehbi, okuldan arta kalan zamanlarda babasının dükkanında çalışır ve iş hayatının inceliklerini öğrenirdi. bin dokuz yüz yirmilerin başında Vehbi Koç, babasından aldığı bu küçük bakkal dükkanını devraldı. Ancak onun hayalleri küçük bir dükkanla sınırlı değildi. Ankara'nın hızla büyüyen ekonomik ortamında Vehbi'nin girişimci ruhu ona daha büyük işler yapma cesareti verdi. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Vehbi Koç, ilk büyük işini yaparak Koç Ticaret Ş İ kurdu. Bu, onun hayallerinin ilk somut adımıydı. Vehbi, sadece ticaret yapmakla kalmayıp, aynı zamanda insanların ihtiyaçlarını anlamaya ve onlara en iyi hizmeti sunmaya odaklanmıştı. İşe ilk başladığında Vehbi Koç, dayanıklı tüketim malları ve sanayi ürünleri ticareti yapıyordu. Kısa sürede Türkiye'nin farklı bölgelerine ürünler satmaya başladı ve işleri hızla büyüdü. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Vehbi Koç, İstanbul'a taşınarak işlerini burada daha da genişletmeye karar verdi. İstanbul, o dönemde Türkiye'nin ticaret merkeziydi ve Vehbi, bu büyük şehirde yeni fırsatlar gördü. İstanbul'da Vehbi Koç'un şirketi hızla büyüdü ve birçok uluslararası markanın Türkiye distribütörlüğünü aldı. Bunlar arasında Standart ve General gibi dev firmalar bulunuyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Türkiye'de sanayileşme hamlesi başladı. Vehbi Koç bu fırsatı değerlendirdi ve ülkenin ilk özel sektör fabrikalarından birini kurdu. bin dokuz yüz kırk sekizde Arçelik'i kurarak beyaz eşya üretimine başladı. Ardından Otosan ile otomotiv sektöründe adım attı. Vehbi Koç'un vizyonu, Türkiye'nin sanayileşmesinde önemli bir rol oynadı. bin dokuz yüz altmış üç yılına gelindiğinde Vehbi Koç, Türkiye'nin ilk holding şirketi olan Koç Holding'i kurdu. Bu adım, şirketin farklı sektörlerdeki faaliyetlerini tek bir çatı altında toplamak amacıyla atılmıştı. Koç Holding, kısa sürede Türkiye'nin en büyük ve en güçlü holding şirketlerinden biri haline geldi. Vehbi Koç'un vizyonu ve girişimci ruhu sayesinde Koç Holding bugün otomotiv, dayanıklı tüketim, enerji, finans, gıda ve perakende gibi birçok farklı sektörde faaliyet gösteren bir dev haline geldi. Vehbi Koç, sadece bir iş adamı olarak değil, aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerine verdiği destekle de tanındı. Eğitime, sağlığa ve kültürel alanlara yaptığı katkılarla toplumun sevgisini kazandı. Vehbi Koç'un azmi, çalışkanlığı ve vizyonu, Koç Holding'in kuruluşundan itibaren her adımında kendini göstermiştir. Bugün Koç Holding, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da saygın şirketlerinden biri olarak anılmaktadır. Bu başarı hikayesi, genç bir adamın hayalleriyle başlayıp, ülkenin en büyük holdingine dönüşen bir yolculuğun öyküsüdür.
Melech Malchaya, Melech Malchaya.